Mana bu bugünkü açılan Ahd-ı Vefa Turan Birligi Derneği tarafından Nezahat ve Fikret Yekilmez adlı suğuya. Mana bu elde çalışan pompamız. Mana bu elektrik sistemimiz. Bu yerden mana bu su zaxiramıza su var ya. Mana bu, bu ham güneş panelimiz. Mana bu ham üç ming litre su depomiz. Mana bu yerden soydaşlarımız ihtiyacını alıyorlar. Allah tüm hayırseverli soydaşlarımızdan razı olsun. Bugünkü açılan su kuyumuzun mana bu aynı zamanda bu caminin içinde taze imar bolup oturan cami. Allah sizlerden razı olsun.